Evet, Türk dünyasında yetişmiş bazı ilim insanları var. Onlara bir bakalım sizlerle. AKŞEMSEDDİN. Ee, doğum tarihi bilinmiyor arkadaşlar. bin dört yüz elli dokuz yılında e, AKŞEMSEDDİN değerli arkadaşlarım Şemseddin Mehmet adıyla ne yapacaktır? E, meşhur olacaktır arkadaşlar. E, esas adı Şemseddin Mehmet'tir. E, teni beyaz olduğundan dolayı, beyaz tenli olduğu için değerli arkadaşlar AKŞEMSEDDİN lakabı ne yapacaktır? Sonradan yani Şemseddin zaten adı, yüzü beyaz olduğu için AKŞEMSEDDİN olarak ne yapacaktır? İfade edilecektir. Bu şekilde de meşhur oluyor değerli arkadaşlar. Biliyorsunuz İstanbul'un manevi fatihlerinden olarak ifade edilecektir kendisi. Ayasofya'da kılınan fetihten sonra biliyorsunuz arkadaşlar Ayasofya'da fethin sembolü olsun diye camiye çevrilmişti Ayasofya. Ve orada kılınacak ilk cuma namazını değerli arkadaşlar kim kıldıracaktır? Akşemseddin'in kendisi kıldıracaktır değerli arkadaşlar. Ve orada hutbeyi de ne yapmıştır? Okumuştur canlarım benim. O günden sonra biliyorsunuz e, gerçi şu anda Ayasofya'yı yeni açtık. E, bazı e, şeyler, e, gelenekler e, tekrar bir daha yaşatılmaya çalıştı. Dikkatinizi çektim bilmiyorum. Kılıçla değerli arkadaşlar bakınız. E, oradaki e, nasıl, nasıl diyelim en büyük e, caminin imamı ya da oranın müftüsü olan kişi, e, kadısı olan kişi değerli arkadaşlar. Orada cumayı kıldırırken, hutbeyi verirken ne yapmıştır? Kılıçla değerli arkadaşlar hutbeleri çıkmıştır. Bu gelenek ta ki Fatih döneminden itibaren Ayasofya Camisi kapatılana kadar devam etmiştir arkadaşlar. Yine tekrar bir daha Ayasofya açılınca e, bir daha yaşatılmaya çalıştı. Birazcık millete tuhaf geldi ama tabii ki bu durumun açıklanması lazımdı değerli arkadaşlar. Evet. AKŞEMSEDDİN Sahn-ı Seman Medresesi'nden önce Zeyrek Camii'de görevlendiriliyor değerli arkadaşlar. Orada öğrencilerine dersler vermiştir. E, Kendisi mikroorganizmalardan bahseden ilk kişidir. Yani mikroplardan değerli arkadaşlar ilk bahseden kişidir. Ve şöyle bir ifadesi vardır. Hastalık insandan insana bulaşmak suretiyle geçer. Bu bulaşma gözle görülmeyecek kadar küçük değerli arkadaşlar canlılar ve tohumlar vesilesiyle olur. Bakınız yani o dönemde bunu tespit etmiş arkadaşlar. Adını mikrop dememiş ama buna e, demek ki bir insandan insana geçiyorsa, bir şey oluyorsa bu onda canlı bir şeyin olduğunun göstergesidir. Anlatabiliyor muyum? Canlı bir mikroorganizmanın, bir mikrobun olduğunu göstergesidir ki. Yani e, bu hastalık yapıyor. Anlatabiliyor muyum? İnsanından insana geçtikçe hastalık yapıyor diyecektir. Ve e, bunu da şöyle yorumluyoruz. Hastalıkların bir kalıtım yoluyla, yani D N A sarmallarıyla, bir de değerli arkadaşlar mikrop yoluyla bulaştığını ne yapıyor? AKŞEMSEDDİN o dönemden itibaren tespit etmiş arkadaşlar. Evet, mikrobiyolojinin babası olarak ne yapılacaktır? Kendisi ifade edilecektir arkadaşlar. Biliyorsunuz Pasteur var, meşhur Robert değerli arkadaşlar Koch var. Bu gibi ilimler arkadaşlar e, ne yapacaktır? E, bu Akşemseddin'in ilminden istifade edeceklerdir değerli arkadaşlar. Evet. Kitab-ı Tıp ve Hali Müşkülat adlı eserleri de meşhurdur değerli arkadaşlarım. Evet, Ali Kuşçu doğum tarihi bilinmiyor. bin dört yüz yetmiş dört yılında dünyaya geliyor değerli arkadaşlar. Timur Devleti'nin hükümdarı ve bilim adamı ULUĞ Bey'in değerli arkadaşlar Doğancıbaşı, bakınız bunun babası. Anlatabildim mi? E, Doğancıbaşı olduğu için e, bu aileye ne yapacaktır? Kuşçu lakabı verilecektir arkadaşlar. Kuşçu lakabıyla ne yapacaktır? Tanınacaktır kıymetli arkadaşlar. Şimdi Ali Kuşçu Semerkant'ta ne yapacaktır? Orada bir takım aydınlardan dersler alacaktır. Bunlar Gıyasettin Cemil, e, Gıyasettin Cemşit El-Kaşi, ULUĞ Bey, meşhur ULUĞ Bey değerli arkadaşlar. Kadızade Rumi gibi insanlardan dersler alacaktır arkadaşlar. Hangi dersleri? Matematik ve astronomi dersleri değerli arkadaşlarım. Yine Akkoyunlu ülkesinde uzun bir süre yaşayacaktır ve Fatih'in daveti üzerine İstanbul'a gelecektir arkadaşlar. Ve Akkoyunlu ülkesinde görevi bulunduğu sırada Fatih davet edince kusura kalmayın sultanım, ben şu anda burada vazifeliyim, vazifemi yapmak zorundayım. Eğer vazifem biter de e, sizinle ilgili bu hoş davetinizi kabul etmek isteme niyetindeyim. E, bittiğim zaman e, görüşelim diyecektir. Ve daha sonra değerli arkadaşlar biliyorsunuz e, daveti kabul edecektir. Ve şöyle ferman buyuracaktır Fatih Sultan Mehmet. Ali Kuşçu sınırdan değerli arkadaşlar bakınız karşılama heyeti gönderiyor. Sınırdan itibaren İstanbul'a gelene kadar her günü için, yani yolluk veriyor arkadaşlar bakınız. Her günü için bin akçe arkadaşlar bakınız bin akçe. Uuu, bin beş yüz kilometre olduğunu bir şöyle bir hesap ettiğiniz zaman arkadaşlar Ali Kuşçu o dönemde dünyalık adına malı götürmüştür. Anlatabiliyor muyum? Bin akçe arkadaşlar hesabını yapın. Yani Fatih Sultan Mehmet'in burada ilme verdiği değerdir esasında bu. Anlatabiliyor muyum? Parayla ölçülemez diyor yani senin buraya gelmen. Ve aylık olarak da kıymetli arkadaşlar e, ne yapacaktır? iki yüz akçe e, maaş bağlayacaktır kıymetli arkadaşlar Ali Kuşçu'ya. Evet, Ali Kuşçu Osmanlı Devleti'nde matematiğin temellerini ne yapacaktır? Atacak. Vahşi bir erkektir arkadaşlar. Ayasofya Medresesi'nde ne yapıyor? Görevlendiriliyor ilk değerli arkadaşlar ve orada matematik ve astronominin temellerini attıracaktır Osmanlı Devleti'nde. Daha sonra Hoca Sinan Paşa, Molla Lütfi ve Mehmet yani Mirim Çelebi, ikinci Beyazıt döneminde çok meşhurdur bu. Mirim Çelebi gibi kıymetli gökbilimcilerin yetişmesine ne yapacaktır? Yardımcı olacaktır canlarım benim. Evet. Ali Kuşçu İstanbul'un enlem ve boylamını ne yapıyor? Belirliyor değerli arkadaşlar. Bununla ilgili çalışmalar yapıyor. En önemli eseri Risaletül Muhammediye ve Risaletül Fethiye adlı eserleridir değerli arkadaşlar. Bunu da Fatih Sultan Mehmet'e ne yapacak? Atfedecektir. Onlara hediye edecektir. Evet, bin sekiz yüz otuz altıda biliyorsunuz ayın değerli arkadaşlarım krateriyle ilgili e, haritası çıkarılır. İşte o harita üzerinde değerli arkadaşlar Ali Kuşçu'nun ismi vardır değerli arkadaşlar. Yani bilim insanları Ali Kuşçu'yu da vefalı davranmıştır. Onun ismini de oraya ne yapmıştır? Vermiştir. Mesela Atatürk'ün ismi vardır arkadaşlar. Fatih Sultan Mehmet'in ismi vardır.
E, tarih açısından baktığımız zaman e, Uluğ Bey'in ismi vardır değerli arkadaşlar. Evet, Uluğ Bey. Uluğ Bey asıl adı Muhammed Taragay'dır değerli arkadaşlarım. Timur'un torunu olarak bilinir ve aynı zamanda biliyorsunuz bir taraftan devlet yöneticiliği de yapacak arkadaşlar. Evet, zaten ifade etmişiz. Devlet başkanlığı yapmış ve bilimsel çalışmalarıyla ön plana çıkmıştır. Matematik ve astronomide müthiş, tek kelimeli arkadaşlar. Tek kelimeli harika bir insan. Evet, Türk İslam tarihindeki değerli arkadaşlarım ilk rasathane olarak kabul edilen Semerkant'ta arkadaşlar rasathaneyi ne yapacaktır? Kuracaktır değerli arkadaşlarım. bin üç yüz doksan dört ve bin dört yüz kırk dokuz yıllarında yaşayan bu güzel insan. Evet, e, gökbilim kataloğunun en mükemmeli olan ve e, sayılan değerli arkadaşlar Zici Uluğ Bey adlı eseri ne yapıyor? Oluşturuyor canlarım benim. Ve bu eser, bakınız bu eser daha sonra değerli arkadaşlar biliyorsunuz e, Greenwich, İngiltere'den geçen o biliyorsunuz başlangıç meridyeni var. Bu Greenwich gözlemevini kuran arkadaşlar Con Flamsteed'in Britanya Gök Tarihi adlı eserinde de ne yapacaktır? İlham olacaktır arkadaşlar. Anlatabiliyor muyum? İlham olacak. Ve yine bu da e, Ali Kuşçu gibi arkadaşlar e, ayda kraterlerin birisine adı verilen diğer vahşi erkeğimiz değerli arkadaşlar. Bunu da unutmuyoruz. Evet. Evet, konuları bitirdik. Şimdi soru cevaplarımız var değerli arkadaşlar. Osmanlı'da halk kalemiye, seyfiye, ilmiye sınıfı olmak üzere üçe ayrılmıştır diyor. Böyle bir ifade kullandık mı? Tabii ki hayır değerli arkadaşlarım. Biz halk için kullanmadık bunu. Kim için kullandık? Yöneticiler için, yani askeri sınıf için kullanmıştık. Hatırlayacaksınız. Yani Osmanlı Devleti'nde halk esasında ikiye ayrılır. Yöneticiler ve reaya olarak arkadaşlar. Vezir-i Azamlar Seyfiye sınıfı içerisinde yer almıştır. Evet değerli arkadaşlar, hatırlıyorsunuz. Kadılar kaza yönetiminde görev yapmış, yapmışlardır. Evet, hatırlayalım zaten. Ne demiştik? Ee, kadılar değerli arkadaşlar e, hem adli hem de idari bilimin başıdırlar değerli arkadaşlar. Medresede ders gören talebelere danişment, softa, suhte gibi isimler verilirdi. Evet, medresede hatırlayın e, bu e, medresedeki kariyer basamaklarıydı kıymetli arkadaşlar. Bu isimleri söyleyebiliriz. Osmanlı'da tıp öğrenimi için Darül Hadis bölümü açılmıştır. E, tıp öğrenimi için Darül Hadis değil, Darül Tıp'tı arkadaşlar. Darül Hadis, hadis öğrenimi içinde. Devşirme sistemi ilk olarak birinci Mehmet döneminde uygulanmıştır. İlk olarak değerli arkadaşlar tabii ki birinci Mehmet döneminde uygulanacak. Pençik sistemi birinci değerli arkadaşlar ee, Mehmet döneminde, özür dilerim, birinci Murat döneminde hatırlıyorsunuz. Pençyek, pençik yani beşte bir olarak uygulanmıştı. Bundan sonra ise değerli arkadaşlar biz savaş esirlerinden değil de kendi topraklarımız üzerinde yaşayan insanlardan, Hristiyan, gayrimüslim tabii ki bunlar, onlardan alınan kişilerden arkadaşlar ben ne oluşturmuştum? Devşirme sistemini oluşturmuştum.
Mikroorganizmalardan bahseden ilk kişi değerli arkadaşlar ULUĞ Bey'dir demiş. Hayır değerli arkadaşlar, demin söylemiştik. ULUĞ Bey değil, mikroorganizmalardan bahseden kişi e, Fatih'in de aynı zamanda hocası olan değerli arkadaşlar Akşemseddin'dir. E, Osmanlı'da matematiğin temellerini Ali Kuşçu atmıştır. Evet, e, medresede Ayasofya Medresesi'nde görevlendiriliyor hatırlıyorsunuz. Matematikte değerli arkadaşlar bir numaradır, astronomide bir numaradır kıymetli arkadaşlar. Matematiğin temellerini Ali Kuşçu ne yapacaktır? Atacaktır kıymetli arkadaşlar. Evet değerli arkadaşlar, bugünkü tekrar sorularımız da bu kadar. Ee, tekrar bir daha e, konu anlatım videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın kıymetli arkadaşlar. Hoşça kalın, iyi günler.